Yaz geldi. Herkesin yaptığı o garip şeyi hiç düşündün mü? Neden durmadan güneşe koşuyoruz? İşte bilimsel adı fototropizm. Basitçe ışığa yönelme demek. Bitkiler için hayati, fotosentez için ışık şart. Ayçiçekleri bile gün boyunca güneşi takip eder. Bu, onların hayatta kalma ve büyüme stratejisidir. Peki biz farklı mıyız? Sabah uyanınca ilk yaptığımız perdeyi açmak değil mi? Tatilde neden hepimiz plaja ya da açık havaya koşuyoruz? Sanki içimizde bir bitki geni var. Bilimsel gerçek şu. Güneş ışığı mutluluk hormonu serotonin üretimini %80'e kadar artırabilir. Ayrıca hayati D vitamini sentezini tetikler ve hatta sirkadyen ritminizi düzenleyerek uyku kalitemizi iyileştirir. Yani evet, güneşe koşmamızın bilimsel bir nedeni var. Peki sen tatilde ne yapmaktan çok keyif alıyorsun? Bizimle yorumlarda paylaş.